Bugün keçeden kalpli çanta yapacağız. Kalıbımız şöyle. on iki santime otuz santim şeklinde bir A dört kağıdı kestim. Şu aralıklar üçer santim. Ona göre keçelerimizi kestim. Keçelerimizi ikiye katlayalım. Bu şekilde. Tam şöyle ikisini bu şekilde yuvarlak kısmına aşağı gelecek şekilde tutalım. Şu şekilde keçeleri bu şekilde sepet örer gibi öreceğiz. Çok güzel bir bayram çantası olacak. Kızların çok hoşuna gidecek. Şeker toplama çantası. Önce böyle şekilsiz, şükürsüz gibi gözüküyor. Sonrasında düzeliyor, merak etmeyin. Böyle şu şekilde içine elinizi sokmaya çalışırsanız bakın böyle düzelecek. Gördünüz mü? Düzeldi. Gayet güzel bir çantaya dönüştü. Şu şekilde. Sonrasında artık silikonla ne yapabilirsiniz? Bir sap yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde. İstediğiniz renkleri kullanın. Çok keyifli hazırlaması da. Ya da diyorsanız ki ben dekoratif bir şey istiyorum. İçerisine bu şekilde laleleri yerleştirip sergileyebilirsiniz de.
Böyle dekoratif bir şey de oluşturabilirsiniz. Bu şekilde. Bu şekilde iki tane çantamız. Burada sade renkle desenli rengi kullandım. Burada ikisi de desenli. Güle güle kullanın.